Hocam bazı insanlar hep hayatlarında biri olsun istiyor ve sürekli ilişkilerinde biri olmadığında yeni birini bulmak için çabalıyorlar. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bazılarımız için değil, belki insan sosyal bir varlık. Hepimiz ilişki kurmaya, bağ kurmaya ihtiyaç duyuyoruz. Hatta bunu biraz biyolojik bir yerden değerlendirirsek göbek bağıyla dünyaya geliyoruz. Yani bir bağla dünyaya geliyoruz. Bağa ihtiyacımız var. Bağ olmadığında bu kadar korkuyor olmak, kaygılanıyor olmak bizde bazı şeylerin yolunda gitmediğini düşündürebilir. Genellikle psikologlar konuştuklarında bu yaşanılan sıkıntıları çocukluk deneyimlerine atfetmeye çok istekliler, gönüllülerdir. Birinin bir ilişki kurmakla, ilişkiyi sürdürmekle, ilişki olmadığında yaşadığı sıkıntıları yine tarif etmek için aslında hayat hikayesine bakmak anlamlı olur. Belli ki kişi hayatında biri olmadığında bununla ilgili çok daha güzel deneyimlere sahip olamamış. Belli ki bu deneyimler onun için korkutucu, kaygı verici olmuş. O yüzden hayatında sıklıkla biri olsun, o biri gitmesin, mümkün mertebe o ilişki devam etsin. Hatta o ilişkisi sağlıklı olmasa da en azından olsun. Kötü olması hiç olmamasından daha iyidir. Bakış açısıyla hareket edebilir.